Doğma büyüme bu mahalleliyim. 3 dönemdir ki muhtarlık yapıyorum. Çocukluğumuzdan beri bahsederler ki burada Aziz Milas'ın türbesi olduğunu, mezarı olduğunu, bunun da ilk Müslüman Hristiyan olduğundan bahsederler. Yani bizim bildiğimiz bu. İnşallah mezar ve ortaya çıkar. Tarihçesi de açıklanır. Biz de detaylı bir bilgiye sahip oluruz inşallah.
Şu an ne yapıyorlar peki?
Şu anda işte mezarı herhalde bulmaya çalışıyorlar veya da mezar ortaya çıkartmaya çalışıyorlar. Tam olarak da bir bilgimiz yok ama neler yaptığını, neye inandığını biz de merak ediyoruz yani.